Efendim herkese merhabalar. Videoya böyle başlıyoruz. Neden? Çünkü Kayseri'ye geldik. Kayseri'deyiz. Şimdi Kayseri'de daha önce birçok yerde çekim yaptım. Ee, sen de biliyorsun karıcığım. Pastırma yedik, ondan sonra pöç yedik, ondan sonra ya yemediğimiz bir şey kalmadı burada. Kebapçı Şakir'e falan gittik. Şimdi bugün de Gubate restoranta geldik. Şimdi Gubate'nin şöyle bir şeyi var. Ben buraya e, üç dört yıl önce geldiğimde e, burada bir Instagram çekimleri falan yapmıştık ama burası hem Çerkez mutfağı hem de Kayseri mutfağının buluştuğu yer. Yani sahipleri zaten bir Çerkez. Ee, daha önce geldiğimizde de çok beğenmiştik. Burada yöresel e, kahvaltıyla başlayacağız şimdi. Hazır mısınız Ezgi Hanım? Yani üç saatlik yol beni acayip derecede acıktırdı.
Çok.
Zaten yol görünce acıkıyorum. Öyle bir sıkıntı var. Şimdi daha çok acıktım ve bunları gömeceğiz. Şimdi burada peynirlerimiz var, işte pastırmalı yumurtamız var. Şöyle göstereyim. Kamerayı da sabitledik rahat yiyelim diye ama burada bir peynirimiz var. Sucuklu yumurtamız var. Şurada bir tatlımız var ama heh, bunun ismini soracağız Ahmet abiye.
Şu, ben onu merak ediyorum. Evet, soralım onu.
Burada da var. İşte reçeller falan filan derken hazır mıyız? Bence hazırız. Bir tek sıcaklar kaldı.
Sana çay vereyim.
E, sıcaklar derken buranın e, özel bir ekmeği var. Çerkez, yöre, Çerkezlere özgü e, bir şey. E, o da gelecek. Ondan sonra e, operasyonumuz başlayacak. Şimdi hazırsanız güzel bir bol yemeli. Önce bunlarla yiyeceğiz, sonra mantıya geçeceğiz. Çerkez mantısı, Kayseri mantısı ne varsa bütün mantıları da gömeceğiz. Hiç merak etmeyin siz. Haydi başlayalım. Şimdi kahvaltıya başlayacağız. Yanımda Ahmet abi var. Ahmet abi buranın sahibi. Doğru mu?
Evet.
Sen bir Çerkezsin abi.
Evet.
Şimdi Gubate'nin anlamı ne abi? Onu merak ediyorum ben şimdi.
Gubate patatesli.
Ben biliyorum da bilmeyenler için söylüyorum.
<laughs> Patatesli böreğimiz.
Şu, şu abi gubate.
Evet.
Doğru mu abi?
Gubate patatesli böreğimizin ismi.
Hı hı.
Ee, özelliği ne derseniz şimdi şöyle bir açarsanız biraz daha anlaşılır. Kat kat açılır böyle.
Tamam.
Burada yaklaşık altı kat hamur var.
Ha.
Her hamur ayrı ayrı açılır, yağlanır, üst üste kapatılır.
Hı hı.
En son arasına patates koyulur. Daha sonra kapatılıp bu şekil verilir.
Hı hı.
Hamurunda da tahin var.
Tahin var. Buranın ismi buradan geliyor.
Tahin.
Şundan.
Evet, evet. Çerkez böreğimizin ismi.
Tamam. Şu ne abi?
Bu da hal, halvane diyeyim ben. E, halvane de e, nasıl diyelim açma.
Hı hı.
Süt, sütle yoğrulan açmamız.
Açma. Tamam. Şunu görüyorum. Bu ne abi?
Bu bu Çerkezler özgü e, aslında bir yemek.
Çerkeze, Çerkez mutfağına özgü bir şey.
E, biz burada hem kahvaltılık hem yemek olarak da sunuyoruz misafirlerimize.
Hı hı.
Koyjavka. Koyjavka'da şöyle söyleyeyim. E, özelliği şu gördüğünüz yapı kaymak ve tereyağından oluşuyor. Biraz da hani kıvam arttırsın.
Hı.
Peynir, biraz peynir ve yumurta sarısı kullanıyoruz.
Peynir yok mu? Heh, peynir var. Tamam.
Kıvam arttırması için.
Ha.
Ama e, özelliği yani şu esas e, o lezzeti veren kaymak ve tereyağı.
Kaymak.
Köy kaymağı, köy tereyağı.
Şu ne abi?
Bu velibağımız.
Tamam.
O görünmüyor abi.
Ben onu şey yaptım. Detay aldım. Ekleyeceğim şimdi.
Velibah e,
Şöyle. Doğru mu abi?
aynen aynen. Bu da e, bu da gene bizim yemeğimiz. Burada kahvaltılık olarak sunuyoruz. Çerkez yemeği diyeyim ben.
Bir lafı ağzına atma.
Böyle mi yenir?
Aynen.
Hı.
Peynir sararsanız arasına daha da güzel olur.
Tamam, onu da senin için yiyeceğim.
Tamam.
Alayım ben.
Velibah da içi patatesli. Bir daha alırsanız şöyle <laughs> şey yapayım.
Hmm.
İnce.
Yani incecik.
Çok iyi tadı. Ben daha önce yedim için biliyorum hepsini de Ezgi ilk defa yiyecek.
Pa- içine patates koyuluyor. Şimdi hamur açılıyor. İçine patates koyuluyor. Tekrar açılıyor hamur.
Çok ince.
Sacda pişiyor. Döküm saç. İşte Murat Bey'le biraz önce girdik.
Hmm.
Döküm sacda pişiyor.
Kocaman böyle.
Daha sonra tereyağıyla üzerini yağlayıp servise çıkarıyor.
Sonra bize getiriyorsun, gömüyoruz burada.
<laughs> Afiyet olsun.
Bu ne abi?
Bu da lokum halive deriz biz.
Lokum yani bu.
Ee, şöyle söyleyeyim, hani pişi, pişi de derler.
Bildiğin lokum bu işte. Nasıl yemeyeceksin şimdi bunu?
Şimdi biz bunu hem içi sade hem bizde
Hı hı.
Tabağına al.
en fazla yapılan patatesli. İçi patatesli olur.
Şu an getirmiş oldun sade ama.
Şu an bu peynirli.
Ha, peynirli mi?
Peynirlisini de yapıyoruz.
Tamam. Tamam abi. Başka var mı sayacağım bir şey? Şu var.
Bu kahvaltılık sosumuz. Bu da yaklaşık yirmi çeşit baharatla yaptığımız bir sos.
Hı hı. Hı hı.
Ee, içinde işte sarımsağı, kırmızı biberi, e, yani pul biberi, toz biberi, beyaz biberi, e, kişniş, dereotu olan bir kahvaltılık sosumuz.
Sen başla.
Peynirlerimiz var.
Heh, evet abi.
O şu işsiz Çerkez peyniri, bu da isli, bu yani sepet peyniri diyelim.
Ha, isli.
Bu da isli Çerkez peyniri.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar da e, isli peynir e, Kayseri'de yapılıyor. Direkt köy peyniri.
Hı hı.
E, is, isli Çerkez peyniri de Balıkesir'den getiriyoruz.
Hı.
Orada da
Bismillahirrahmanirrahim. Abi sen anlatırken biz bir yandan gömelim.
orada yaşayan Çerkezler yapıyor. Yani buyurun birine afiyet olsun.
Bir işte üç saatlik yoldan geldik. Bayağı. Sen de yesene.
<laughs> Afiyet olsun. Yerim, ben de alırım. Ee, tulumumuz, beyaz peynirimiz. Şimdi reçellerimiz var. Ee, normal bizim kahvaltıda üç dört çeşit reçel geliyor. Biz yeni yaptığımız bu sezonki reçellerden hepsinden koydurduk. Bunların hepsi yeni yapıldı. Biz daha on çeşit daha reçel yapacağız. Aynı eski usul, klasik usul reçelleri yapıyoruz. Sıcak vakumla kapatıyoruz. Kış boyu misafirlerimize ikram ediyoruz. Bir de kışlık reçellerimiz var. Kışın yaptığımız reçeller de ayrı. İşte e, kayısı reçelimiz var, kayısı marmelatımız var, e, ayva reçelimiz var, vişnelik deriz, yabani vişne.
Sen şundan ye. Hı hı.
E, tek tek çekirdeklerini çıkararak yaptığımız reçeldir. Çekirdek yok. İşte e, erik reçelimiz.
Rengi daha koyu normal reçele göre.
Evet.
Evet.
Dikkatler.
Yani tamam.
Ben içeri girdim baktım az önce de mutfakta anlattı zaten Ahmet abi.
Biraz.
Şu e, erik reçelimiz, bunu mürdüm eriğiyle yapıyoruz.
Hmm.
Bu e, meyvelerin hepsi bölgemizden.
Burada.
Hem bizim bahçemiz var, hem bizim yetiştiremediğimizde yerel üreticiden alıp, alıp yapıyoruz yıllardır. En sonunda e, böğürtlen reçeli yaptık. Ona da bakın. Onu ben çok seviyorum.
Şu, şu gubatenin tadına bak bence. Ahmet abi sen kaç yıldır bu işi yapıyorsun?
E, işletmemiz dokuzuncu yılına girdi.
Hı hı.
dokuz yıllık bir işletme.
Sen dokuz yıldır buradasın.
Buradayım tabii.
Daha önce?
Daha önce ilaç sektöründe çalışıyordum.
Her kurumsal hayatta çalışanın hayalini yapmışsın.
Aynen. <laughs> on iki yıl ilaç sektöründe.
Güzel bir kafe olsun. Genelde onlar butik açarlar ama sen böyle coşmuşsun burada.
Evet, biraz biraz genişledi
Biz geldiğimizde daha küçüktü burası üç dört yıl önce.
Ee, siz geldiğinizde siz geldiğinizde yaklaşık elli altmış kişilik bir servisimiz vardı.
Mutfak kısmı özellikle. Dışarısı bu kadar. Evet, küçüktü.
Şimdi iki yüz kişi civarı aynı anda ağırlayabiliyoruz.
Maşallah. Yalnız geldiğimizden beri mekan full maşallah.
Sağ olun.
Kayseri seviyor burayı.
Seviyor hem sezon hem de işte pandemi. Biz de özledik. Onlar da bizi özledi. Yoğun bir şekilde geçiyor.
Abi.
Zeytinlerimizi de işte e, onları da tanıtayım. Çizik zeytin Muğla'dan geliyor. E, tamamen el çiziği. Bunun e, kırmasını da biz yaptırıyoruz.
Hı hı.
Muğla'dan getiriyoruz. Zeytinyağı da direkt Muğla'dan gelen soğuk sıkım zeytinyağıyla servis ediyoruz. Misal turunç sizin oralarda e, meşhur.
Hı hı. Çok olur.
Bu, bu zeytin de Bursa'dan geliyor.
İçinde turunç var.
İçinde turunç kabuğu var.
Normalde biber koyarlar. Turunç var.
Evet.
Portakallısını yemiştim ben. Limonlusunu da.
Hı hı.
Turunçlusunu da ilk defa yiyeceğim. Hadi bebeğim başla. Şu şeyden bir alayım.
Ondan mı istiyorsun?
Ha, ben ondan bir alayım.
Buyurun Ezgi Hanım.
Tek lokmadan.
Hepsini bir bana şey yaptın.
Al bebeğim.
Teşekkür ederim.
Ezgi Hanım içine e, peynir koyun.
Ha, ne koyacağız abi bunun içine?
Bakın tulum peyniri koyun.
Ben şimdi ayarladım.
Beyaz peyniri koyabilirsiniz.
Aynen koydum bak.
Daha da lezzetli olur.
Abi bir... Peki bir şey soracağım Ahmet abi. Her gün yiyorsun bunlardan, doğru söyle. Bak şimdi hiç.
<laughs> Belli olmuyor mu?
<laughs> Yok belli olmuyor, ondan sordum yani.
<laughs>
<laughs> Ama Çerkez mutfağı da gerçekten güzel. Ben ilk defa burada yedim.
Yani
Ee, gerçekten ürünler çok. Şunun bir tadına bak, kafayı yiyeceksin. Yani ben...
evet.
Hamur işleri aşırı lezzetli. Aşırı.
Sen tabii pasta konusunda uzman sen olduğun için.
Bir de çok seviyorum ben.
Ya şöyle söyleyeyim. Şimdi velibah, işte koycapka, gubate, lokum, halvane bunlar şimdi biz burada kahvaltılık olarak daha fazla sunuyoruz. Hani misafirlerimiz de biraz o yönde kabullendi ama e, Çerkez mutfağının ana yemekleri.
Hı hı.
Şimdi birazdan mantılardan da yapacağız.
Hmm.
Yani bu velibah işte akşam yemeğinde de gece çok acıktığınızda da işte annelerimiz, nenelerimiz, teyzelerimiz gece oturup açar, misafirlere ikram eder yapardı.
Evet.
Gubate, halvane bunlar bizim için e, gerçekten özel. Hani misafir gelir, ona özel yapılır. İşte lokum özel günlerimizde işte düğünlerde, cenazelerde, evlerde yapılır. Misafir geldiğinde hemen yapılır. Eşe dosta, konu komşuya dağıtılır.
Abi çayları evet yenileyebiliriz. Tutuyorum abi.
Aldım, aldım, aldım.
Yani bunların hepsi özel yemekler abi. Sen de özel yemekleri burada insanlara sunuyorsun.
Evet. Aldım Ezgi.
Mantı yemeyecekmiş gibi yiyorum, farkında mısın?
Onu diyecektim. Sen nasıl bu kadar hepsini yiyorsun? Ama yersin, sıkıntı yok senin için.
Bugün başka çekim olmadığı için çok rahatım Ahmet abi.
<laughs> Afiyet olsun.
Dükkanın tamamını yiyebilirim.
Aynen.
En son burada giderken beni gülerek karşıladın.
Çıkarken kovabilirsin.
<laughs> Estağfurullah.
Yani bu, bu tarz durumları yaşamışlığımız var. Bilgin olsun. En son mekandan kovuldum yani ben. O kadar çok yedim ki. Adam git bir daha gelme dedi yani.
Başımız üstüne. Biz
Yiyecek bir şey kalmadı demeyeceğim.
Hı hı.
biz misafiri çok severiz.
Evet.
Yani bizde ağırlama gerçekten hani kültürümüzde hani misafir, misafir ağırlama, bunların ritüelleri var. Yani biz burada işte elimizden geldiğince e, yaşatmaya çalışıyoruz. Hani e, işte babalarımız, dedelerimiz bize aktardı.
Hı hı.
İşte biz de elimizden geldiğince hani görüyorsunuz yani birçok genç arkadaşımız çalışıyor.
Hı hı.
Onlara da elimizden geldiğince e, burada tarif etmeye, işte onu yaşatmaya çalışıyoruz. Onları da bu yönde de destekliyoruz diyeyim.
Ahmet abi Çerkez çok mu şeyde Kayseri'de?
Kayseri'de Çerkez şöyle söyleyeyim. Ee, Kayseri, Sivas, Maraş, işte buradan Tokat'a gidiyorsunuz.
Hı hı.
Tokat, Çorum, Sivas yani e, Çerkez nüfusunun en fazla olduğu bölge.
Hı.
Kayseri'de e, benim bildiğim kadarıyla Türkiye'de hani Çerkezlerin en fazla yaşadığı il.
Hı. Çünkü yani öyle bir şey olmasa Çerkez mutfağı açman burada çok riskli bir şey aslında. Hani hiç olmamış olsa Çerkez. Çünkü kimsenin bilmediği bir mutfak. O yüzden biraz böyle şey olur ama çalışan mutfaktaki ablalar da çoğu Çerkez herhalde, değil mi?
Yok Çerkez tabii. Çerkez yemekleri ağırlıklı olunca işte hamur işleri e, çoğu Çerkez ablamız yapıyor.
Hı hı.
Abla, ablalar diyorum ben, personelimiz.
Evet.
Mutfağımızdaki tüm çalışan personel, kadın personel.
Süper.
E, servisimizde de kadın personel çoğunluğu.
Evet, çok gördüm.
Yani aynen kadınlara pozitif ayrımcılık yapıyoruz.
Pozitif ayrımcılık yapıyorsun yani Ahmet abi, öyle mi? Yapalım abi. Her zaman yapalım. Onlar başımızın tacı. Benim mesela isim isim annem de eşimdir.
Yani
O buldu milliyiyici.
yüzde ellinin üzerinde kadın personelimiz var.
Hı hı.
Ne güzel.
Bunu da korumaya çalışıyoruz. Hatta arttırmaya.
Abi vallahi güzel. Yani ben dediğim gibi Kayseri'ye geldiğimde geliyorum buraya. Güzel. En son üç dört gün önce gelmiştim. Bugün de özellikle Ezgi'ye demiştim. Bundan birkaç ay önce demiştim değil mi sana? Bir gittiğimizde bir Gubate'ye gidelim, orada çekim yapalım diye.
Hı hı.
Ya mekan pırıl pırıl. Ablalar da öyle.
Yediğimiz her şey de çok çok lezzetli.
Her şey çok... Ve şu masada zararlı bir şey yok.
Afiyet olsun. Tabii.
Var mı? Yani her şey kendinizden özel yaptırıyorsunuz.
Yok yok yok.
Mesela zeytin bir tek dışarıdan alıyorsunuz herhalde.
Zeytini de e, yani Balıkesir'den, Bursa'dan, Muğla'dan getiriyoruz.
Hı.
İşte e, ya şöyle söyleyeyim.
Güzel.
Şimdi misafirlerimiz geldiğinde görüyor hani e, masaya koyduğumuz hani domatesi, salatalığı, biberi her şey üzerine seçiyoruz.
Ben
Yani gerçekten hani e, işte mevsiminin en iyi ürünü hangisiyse onu bulma gayretindeyiz.
İşte çeri domates tercih ediyoruz. İşte kıl biber deriz biz buralarda. Kıl biber tercih ediyoruz. Hani salatalıkta silor tercih ediyoruz. Olabildiğince e, ekolojik tarımla üretilmiş ürünlere e, sofraya koymaya çalışıyoruz. İşte reçellerdeki birçok ürünü e, meyveyi biz, ya biz üretiyoruz ya da yerel üreticiden alıyoruz. E, işte yüzde doksan meyve, yüzde on şeker gibi. Hani reçelde böyle düşünün.
Hmm.
Yani reçelin şekerini direkt meyveden alıyorsunuz. Bizim işte reçelde misal şeker kullanıyoruz. Çok az. Niye kullanıyoruz? Klasik eski usul kapattığımız için sıcak vakumla şeker koruyuculuğunu arttırıyor biraz.
Aynen. O zaman biz kahvaltıya biraz devam edelim. Yoksa video bir saat falan olacak. Ondan sonra mantıda buluşuyoruz.
Mantıda.
Şimdi kahvaltımızı yaptık. Ahmet abi güzelce yedik ama ben böyle benim mide üç artı bir, tamam mı? Sadece artı biri doldurdum. üç tane boşluğum var şu an. Herhangi bir sorun yok. Şimdi abi yağ mantısı koymuşsun buraya. Ee, bu nedir abi?
Bu gruze, bu kıymalı Çerkez mantısı, gruze.
Tamam. Burada tepsi mantımız var.
Ka- tabii Kayseri tepsi mantımız.
Turşumuz var.
Turşumuz e, pezik ve kornişon turşumuz var.
Heh. Evet.
Bizim gene restoranımızda yaptığımız.
Çerkez mutfağına özgü pezik.
Aynen, aynen öyle. Pezik e, şöyle söyleyeyim, Pınarbaşı ve Sivas'a özgü bir turşu ve kornişon turşumuz var.
Hmm.
Bunları da gene mutfağımızda kuruyoruz burada.
Hı hı. Abi şunun sunumunu bir yapar mısın sen? Senin elinden ben bir şey yapmak istiyorum. Nasıl yapılıyor abi?
Şimdi tepsi mantısı aynı şekilde kaşık mantısı.
Heh.
Kaşıkla alırsınız. Şöyle bir sarımsaklı yoğurdumuzu dökelim önce.
Bir dakika abi şöyle bir. Evet abi. Oo. Şimdi Ahmet abi bunu nasıl yemeyeceksin ya Allah rızası için. Var mı otuz kırk kalori var mı bu? Var mı? Doğru söyle. Maksimum değil mi? En fazla. Gülme hiç.
Tabii tabii.
Hiç
<laughs>
Sıfırları sıfırları.
şey yapma. Ya ne sıfırı ya? Yalan otuz kırk kalori anca. Heh. Dök abi al. Pul biber, sumak.
Biraz sumak.
Heh.
Hafif nane. Hafif.
Hafif nane. Tamam abi.
Çok az nane.
Bu, bu mudur olay?
Budur.
Bunu nasıl yiyeceğiz?
Bu guruze, bu kıymalı Çerkez mantısı.
Ha ya bu yoğurt falan döküyoruz mu? Onu soruyorum.
Yani isteğe bağlı.
Tamam.
Ee, içerisi kıymalı.
Oo. Bu da adet başı üç kalori.
Üzeri tereyağlı.
Tamam. O zaman buna yoğurt dökmüyorsak gerek yok.
Tüm Ee, şöyle söyleyeyim, isteğe bağlı. İsterseniz hafif bir kısmını alırız.
Tamam abi.
O yoğurdu şöyle orada kullanabiliriz.
Ha. Yanına. O ne ya? Ustam bak sen bizim aklımızı burada bıraktıracaksın, tamam mı?
Bu patatesli salive. Salive patatesli Çerkez mantısı.
Ee, yalancı yani yalancı mantı gibi diyorlar ya böyle et koymadıkları zaman, ama bu gerçek mantı ve Çerkez ha, en, en özel.
Bu bizim en özel yemeklerimizden biri. En özel yemeklerimizden biri salive. Salive de aynı tabii en fazla.
beş kalori en fazla. Onu nasıl yiyoruz abi? beş kalori. Ha.
Gene e, bu şimdi biz şöyle tüketiriz. Kendi e, hamurun piştiği, yani mantının piştiği suya sarımsak ezeriz. Sıcak suya.
Hmm.
Ha.
Direkt mantıyı alıp o sarımsağı batırıp tercih ederiz. Ama hani isteğe bağlı. Dilerseniz salça dökebilirsiniz. Salçalı sosumuz var.
Ha, ondan dökelim mi abi? Sen bir döker misin?
Olur. Yani salçalı sosu dilerseniz hani kıymalı mantıda, patatesli mantıda.
Tamam. Heh. Evet. O ne?
Kendim için özel diyorum.
Ahmet abi o ne? Şu ne?
Bu
Al önüne hayatım.
Yok tamam tamam sıkıntı yok.
Bu şöyle göstereyim.
Sizi göstereceğim şimdi size.
Bu e, Kayseri'nin börek aşı çorbası.
Ha, börek aşı.
Bildiğimiz Kayseri mantısı daha küçük yapılır. Yeşil mercimekle birlikte e, kaynatılır.
Ha.
Börek aşı çorbası.
Abi gömeriz. Hepsini gömeriz. O konuda bir, bir aklında bir soru işareti kalmasın, bir sıkıntı kalmasın.
Ha, şunu önle. Bununla başlayın.
Bununla başlayalım. Bunun içinde ayrıyeten de mercimek var.
Evet, yeşil mercimek var.
Yeşil mercimek. O zaman Ezgi Hanım hazırsanız ben e, bu lokmayı sizin için e, almak istiyorum.
Afiyet olsun.
Bismillahirrahmanirrahim. Oo. Tam böyle bizim yüsük çorbası gibi ama tek farkı bize de yüsük çorbası derler. Mantıyı böyle şey şeklinde, e, çapraz şekilde bükerler.
Hı hı.
Aynı böyle salçalı. Hatta içinde kıkırdak şey de yap, kakırdak derler. Hamuru kızartıp koyarlar.
Hakırdak.
Çok güzel, çok lezzetli.
Kayseri, Kayseri'de de hakırdak derler.
O ne abi?
Şimdi gırniş. Gırniş de e, bir Çeçen yemeği.
Çeçen.
Şimdi e, biz e, bir nebze daha hafif olması için tavuklu tercih ediyoruz.
Tavuklu.
Kırmızı etle.
Hmm.
E, kırmızı etle de çok güzel oluyor. Bu bol sarımsaklı e, bir yemek.
Orada kalsın.
Ve bol tereyağlı. Tek tek bu hamurlar tek tek çekilerek yapılır. Şöyle elle çeker ustalarımız, ablalarımız.
Hmm. Evet.
E, tereyağıyla hazırlanan tavuk birlikte karıştırılır. Ama bol sarımsaklı.
Hı hı.
Yani şu e, bir porsiyonda biz burada tabii misafirlerimizi uyarıyoruz.
Çok yoğun bir sarımsak kokusu geldi şu an.
Hani sarımsak severseniz buyurun.
Bizi sordun ya. Ondan, onun için mi sordun yoksa?
<laughs> Aynen.
Ha, tamam. Sıkıntı yok abi bizim için. Abi bu şöyle mi yeniyor?
Aynen.
Tepsi mantısı.
Aynen.
Böyle bildiğin böyle alıyoruz bunu.
Evet.
Heh.
O.
Küçük bir küçük bir lokma.
Küçük bir lokma, tadımlık.
Küçük bir lokma alıyoruz. Böyle yutuyoruz. Ben bu mantıyı seviyorum. Çok güzel çıkmış. Harbiden çok güzel çıkmışım.
İnanılmaz.
Abi bu da güzel. Yoğurt, şeyde yoğurt, yoğurtta sarımsak var değil mi?
Var.
Hadi bebeğim başla. Tepsi mantısı.
Hangisinden başlayacağımı şaşırdım.
Bunun yapış şekli de tepsiye diziliyor. Üzerine salçalı su koyuluyor ve ocağın üzerine koyuluyor. Orada suyunu çektikten sonra üzerine yoğurt dök. Nasıl öğrenmiş miyim?
Süper.
Senin Allah'ın adına.
Tek tek diziliyor, tek tek açılıyor hamur.
Hı.
Ee, kesiliyor, tek tek şu şekilde kapatılıyor.
Evet.
Tek tek dizildikten sonra biz önce e, tepsinin altını tereyağıyla şöyle bir yağlıyoruz.
Yağlıyorsunuz.
Üzerine diziyoruz ve önce bir altını biraz kızartıyoruz.
Evet şu.
Hafif bir kıtırlık vardır böyle, hissedersiniz.
Evet altı.
Daha sonra haşlama işlemini yapıyoruz. Direkt fırında da tercih edilebiliyor. Fırında da yapılabiliyor.
Ama bence şeyde daha iyi. Ocakta daha iyi.
Fırında daha fazla kuruyor işin aslı.
Evet. Abi şimdi şu guruze
Gruze. Bu kıymalı Çerkez mantımız.
kıymalı Çerkez mantısı.
Bol tereyağlı.
Heh. Altında böyle bir yağ var. Kıpkırmızı. Abi benim kıpkırmızı ekmeklere, hamurlara karşı bir zaafım var. Böyle kıpkırmızı olunca bana bir şeyler oluyor.
Bir de bunu istersek yoğurda batırıyoruz. Doğru mu abi?
Tabii tabii tabii. Dilerseniz şöyle biraz yoğurtla.
Kenarından böyle. Aslında ben Kayseri'ye gelmeden önce bizim o yörelerde öyle yapılır çünkü. Mantı dendiği zaman böyle üzerine bolca yoğurt dökülmüş, içi kıymalı bir hamur. Ama burada öyle değil değil mi? Olabildiğince minimum yoğurt dökülüyor.
Yani olabildiğince mantının tadını almanız lazım.
Mesela te- değil mi?
Yani tabii tabii tabii.
Yani yoğurda boğmuyorsunuz ve sadece üzerine böyle sanki bir yağ döküyormuşsunuz gibi yoğurt dökülüyor.
Tabii tabii. Aynen öyle. Biz hani misafirlere sunarken de e, yoğurdu ayrı veriyoruz.
Evet işte o yüzden dedim.
Çünkü önce bir mantının tadına baksın, o tadı alsın. Yanında biraz yoğurt.
Sence bunu tek lokmada yutabilir miyim?
Şüphem yok.
Sence?
Küçücük bir lokma yutulur.
Ya ya bu yutulur ya.
<laughs> Şunu da tek lokmada alabilir miyim?
Yok onu alamam abi.
<laughs>
Bu da yağ mantısı.
Yağ mantısı.
Bunun içinde bir şey var mı abi?
Bunun içinde kıyma var.
Hı.
Bu kızar, kızartı, kızartılan bir mantı çeşidi.
Hı hı.
Gene hamur açılıyor. Ee, iki ayrı hamur açılıyor. Kıyma koyuluyor. Üzerine kapatılıyor. Onu kesip e, hazırlıyorlar.
Yoğurt dökeceğiz mi üzerine yoksa böyle mi yiyeceğiz?
Yoğurt, salça gene tercih edebilirsiniz. Biraz yoğurt, biraz salça şöyle yapalım.
Heh, abi sen oh.
Hafif baharat. Hafif baharat gene.
Salça dediğin şu değil mi?
Şu.
Heh. Dök abi.
Bu salçalı sos. Salçalı sos Kayseri'de çok tüketiliyor.
Evet.
Ama azar azar. Yani çok koyduğunuz zaman bu sefer mantının tadı ekşiyebilir biraz.
Olabildiğince az koy. Olabildiğince az koy. Abi şimdi bunu böyle kesiyoruz. Doğru mu abi?
Aynen.
Sen yanlışın varsa düzelt Ahmet abi.
Yo, yo, çok çok güzel.
Heh.
Bravo.
İçi böyle pofuduk pofuduk. Sonra bunu böyle yutuyoruz.
Evet. Şimdi bu mantıda misal kıyma oranı fazla olur içerisinde.
Evet, bunun az.
Haşlandığı için.
Hmm.
Tabii. Bu hemen e, içine çiğ koyuyoruz kıymayı.
Ha.
Kapatıyoruz. Hemen atıyoruz. Çok hızlı kızarıyor. Yoğun kıyma koyarsanız pişmez. Çiğ kalır.
Ondan dolayı az koyuyorsun.
Tabii. Ama bu mantı on beş dakika e, haşlandığı için yavaş yavaş pişiyor.
Bu da güzel ama.
Tam pişiyor.
Çok da koysan sıkıntı olmuyor.
Tabii.
Abi bu da çok iyi ya. Oh. Nasıl yemeyeceksin şimdi bunu? Hı?
Pezik turşusuna aldınız.
Ben aldım yedim ve çok lezzetli gerçekten.
Afiyet olsun.
Güzel bir rehası var.
Şimdi geliyor yemeklerimiz daha. Hazırlanıyor.
Daha geliyor mu abi? Yemin ediyorum şurada bir sarma görüyorum.
Geliyor geliyor. Yaprak sarmamız gene el, el sarma burada. Biz e, hiçbir üründe yani tamamen en orijinal, en e, doğal haliyle sunmaya çalışıyoruz. Makine kesinlikle kullanmıyoruz. Direkt el sarma.
Kale, kalem gibi derler ya bak, harbiden kalem.
Evet.
Bildiğin kalem.
Yaprak da gene bölgemizden ince su yaprağı ya da erkilet yaprağı tercih ediyoruz yapraklarda.
Ben bu kalemi yerim.
Patatesten yedin mi?
Yemez miyim?
Sen patatesliyi daha çok seversin. Etle çok aran olmadığı için.
Bu da çok lezzetli, o da çok lezzetli. Hepsi lezzetli de.
Ama gerçekten bakıyorum başka yemediğim şey aldım diye.
Hepsinden bir tane yiyince zaten şu an doydum.
Ay başka ne gezdik?
Şimdi geliyor, yok. Şimdi diğerlerine de biraz yer açalım. üçte iki kapasite tamam herhalde.
Hı. Bir odayı daha doldurduk. Bir odamız kaldı.
üçte üçte bir şansımız var geliyor.
Artık e, üçüncü ve son bölüm mü abi?
Evet, son odacığı dolduralım.
Son. Bak dükkanda yemediğimiz bir şey kaldı mı?
<laughs> Var ama yoğunluktan dolayı yetişmeyen yemekler var.
Doğru söyle. Heh, tamam.
Bu bir dahaki ziyarette onlar var.
Tamam ya ben yiyeceğim bak, olursa yerim ama çok yoğun olduğu için mekan, kimsenin de işine engel olmak istemiyoruz.
Tamam, tamam.
Ondan dolayı e, artık üçüncü bölüm ve son bölümümüzde gömeceğiz. Ve yavaş yavaş artık Kayseri merkeze gidip burada altlığımızı yaptığımıza göre şurada pastırmadır, pöçtür, ıvırdır, zıvırdır onları diyeceğiz. Burada altlık yapıyoruz abi, bilgin olsun Ahmet abi, yanlış anlama.
Hayır,
Kayseri mantımız burada.
evet.
Ee, şimdi bir kaşığa kırk tane gelir derler, doğru mu?
Doğru.
Tamam abi, bunu nasıl yiyeceğiz peki?
Bunu direkt gene isterseniz şöyle
Gene böyle üzerine. Heh.
gene sarımsaklı yoğurdumuz.
Evet abi. Heh. Oo, nasıl yemeyeceksin şimdi bunu? Vallahi var ya.
Şimdi Kayseri mantısı Kayseri'de evlerde tüketimi şöyle söyleyeyim.
Mis gibi bu ya.
Ee, birçok insan ana yemek bilir de biz Kayseri mantısını yemekten önce çorba olarak da tüketiyoruz.
Ha, başlangıç olarak.
Evet, aperatif tam sizlik.
Ha, başlangıç. Aparatif. Tam, tam, tam benlik.
<laughs> Biraz da baharat gene.
O zaman heh.
Biraz sumak, birazcık, biraz pul biber
Abi bir de sumak. Evet. Evet abi.
ve hafif nanemiz.
Biraz da nane.
Buyurun.
Ondan sonra gömüyoruz. Bir kaşık böyle dolu dolu oldu. Sıcak soğuk bir arada. Üstten böyle ferahlatıyor. Alttan böyle hafif böyle sıcak. Sen de yesene. Yiyeceksin değil mi? Güzel. Yani bu da dediğim gibi böyle dolu dolu bir yoğurt değil. Gene yoğurt olabildiğince az.
Tabii tabii tabii.
Altta da sıcak, salçalı bir su.
Bu da gene el yapımı.
Hı hı.
Ablalarımız hemen arkada kesiyor, sıkıyor, direkt haşlamaya geçiyor.
Döküyor. Çeçen yemeği büyük bir sarımsak tadı geliyor.
Gırniş. Evet.
Bir de böyle bir şeyi var.
Doldur doldur abi, doldur. Oh.
Küçük bir lokma hazırlayalım abi.
Yok artık.
Şimdi yoğun sarımsak bunu alıyoruz. Bir de kendi piştiği suyla hazırladığım sarımsaklı sos.
Bir de ekstradan buna sarımsak var içinde.
Tabii.
<laughs> Bugün seninle konuşulmaz.
Allah'tan maske var da rahatız. Hı. Bu da tavuklu. Bu da güzel.
Dediğim gibi e, biz burada da yapıyoruz biraz isteğe göre.
Çok yoğun sarımsak.
Çok lezzetli.
E, bu biraz daha hani zaten çok ağır bir yemek. Biz tavuk kullanıyoruz, biraz daha hafif.
Hafifletiyorsunuz.
E, en orijinalinde direkt kırmızı etle e, Kuzu incik çok yakışıyor. Kuzu gerdan çok yakışıyor.
Buna yakışır evet. İsterlerse sarımsağını az yapabiliyorsun.
Tabii. Ama hani olabildiğince misafire hani en orijinalini sunmaya çalışıyoruz ki hani orijinalini e, gerçekten hani o yemeği burada görsün.
Hı hı. Hı hı.
Dilerse biraz hafifletiyoruz. Ama biz direkt hani en e, nasıl diyelim geleneksel haliyle sunmaya çalışıyoruz.
Abi geldik yağlamaya. Artık yağlamayla finali yapalım.
Evet.
Sonra şehir merkezine inip Kayseri yemeğe devam edelim.
Şunu alayım mı?
Çünkü yola çıkacağız tekrardan. O yolda acıkmak istemiyorum ben ondan dolayı abi. Evet abi. Şimdi geldik finale.
Final. <laughs>
Nasıl yemeyeceksin şimdi bunu? He? Nasıl yemeyeceksin?
Şimdi nasıl yiyeceğiz?
Nasıl yiyeceğiz abi bunu? Sen bir göster. Bunu nasıl yiyeceğiz? Heh.
Şimdi bunu nasıl yiyeceğiz?
Ben de bir ağzımı temizleyeyim bu arada şeyle, yoğurt suyla.
Şimdi yağlama bizim evlerimizde nasıl yeniyor? Şimdi bu e, restoranımızdaki bir porsiyon.
Evet, porsiyon.
Yani evlerimizde bu dolar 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 çıkar.
Hı hı.
Herkes tabağına alır alır sararsın elle gömersin.
Gömer. Heh.
Biraz da pratik şekli de var tabii.
Evet abi, sen bu işin üstadı olarak.
Çatalla şöyle de hazırlanır.
Heh.
Buyurun. Tek lokma.
Tek lokmada mı yutacağım bunu?
Evet.
Heh, yutuyorum o zaman. <clears throat> Hazır mısın abi?
Göm abi.
Hı.
Oh, afiyet olsun.
Aslında içindeki harç lahmacun harcı gibi. Maydanoz var, doğru mu abi?
Var.
Soğan, biber, baharat, salça.
Var, var, var. Bravo.
Nasıl dur abi, alacağım.
Evet abi.
Alıyoruz şöyle. Doğru mu abi?
Evet, evet, evet. Vallahi bravo.
Batırdık.
Tek hamlede. İşte bu.
Aynen.
Şöyle sıyır şurasını.
Yemeği bilen adam.
Sonra yut.
Vallahi.
<laughs>
Hmm.
Ben saramam diye düşünürken.
Hmm.
Peki.
Abi ben fiyatları sormak istiyorum sana.
Size gelen kahvaltı kişi başı seksen lira. Serpme kahvaltı e, formatı geliyor.
Tamam.
E, tatil günlerinde, hafta sonlarında e, kahvaltıda tek formatımız serpme kahvaltı çıkarıyoruz.
Tamam.
Onun dışında hafta içi e, günlerinde otuz beş lira ile altmış beş lira arasında bantta oynayan e, seçenekler var.
Seçenekler var. Süper abi.
E, yemek fiyatlarına da gelirsek şimdi yağlama kırk sekiz lira, Kayseri mantısı otuz sekiz lira, Gırniş kırk lira,
Heh. Yağlama ne kadar mesela? Hemen burada söyleyelim. kırk sekiz lira. Kayseri mantısı. otuz sekiz lira. Gırniş kırk lira. Ee, ne yedik başka? Yağlama, yağ mantısı yedik.
ee, yağ mantısı kırk lira, Çerkez mantıları kırk kırk iki civarı.
Tamam. Ya mantılar da otuz sekiz ile elli, elli bandı arasında diyebilir miyiz?
Yani şöyle söyleyeyim, yemeklerimiz genel olarak otuz beş ile elli bandı arası.
otuz beş elli bandı.
Evet.
Ee, saat kaç aralığında açıksın? Kaçta başlıyorsun?
Şöyle söyleyeyim, e, biz her gün saat beşe kadar, öğleden sonra beşe kadar kahvaltı servisi veriyoruz.
Tamam.
E, Bununla birlikte öğlen hemen hemen tüm yemeklerimiz hazır oluyor.
Tamam.
Tamamen geleneksel ve yöresel yemekler.
Hı hı.
Ee, öğlen yemek servisimiz de başlıyor. Hafta içi akşam sekiz buçuğa kadar mutfağımız çalışıyor.
Hı hı.
Ee, hafta sonu ise saat beşe kadar. Ee, öğleden sonra beşe kadar hizmet veriyoruz.
Hafta sonu beşe kadar.
Hafta sonu akşam yemeği e, şu an için çıkarmıyoruz.
Yok. Abi valla e, geldik işte gömdük. Dükkanda yemediğimiz bir şey kaldı, kalmadı, eminsin sen.
Afiyet olsun.
Tamamdır. Adana'ya gelirsen bir şırdana götürürüm seni. Bak hiç sekmez. Kazanın başına otururuz yeriz.
İnşallah.
Sever misin sakatat?
Severim.
Tamam, anlaştık. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Ee, bir kusurumuz olduysa hakkını helal et.
Estağfurullah.
Yedik, dükkanı yemiş olabiliriz.
Estağfurullah.
Orası ayrı konu.
Çok mutlu oldum.
Daha yemeğe devam edeceğim ben çekim bittikten sonra.
Devam. <laughs>
Kamerayı az önce değiştirdik çünkü şarjı bitmiş. Kamera bile dayanamadı. Onun bile şarjı bitti. Bak biz yerken burada. O yüzden ee, Kayseri'ye gelirseniz gubate. Ben adresi telefonunu açıklama kısmına bırakacağım. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Söylemek istediğim bir şey var mı abi?
Teşekkür ediyoruz. Herkese selamlar. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler dilerim.
Görüşürüz.